Önce anlatacağım demiştim size tağut meselesini. Tağut. Tağut. Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler. Ümmetin gençlerini bu tağutla kandıranları anlatacağım size demiştim. Şimdi bakıyoruz ki ümmetin gençlerini tağutla kandırıp devlet düşmanı, Müslüman düşmanı yapıyorlar. Maide suresinde hep bu ayetle, bana da hep onu yazarlar. Hoca sıkıyorsa Maide kırk beşi anlat. Sıkıyorsa Maide kırk beşi anlat. Falancayı anlat. Ayet şu. Ayet uzun. Önüne arkasına bakmazlar. Zaten bu adamlar sadece on beş tane ayet biliyor Kur'an'dan. Yani Kur'an'ın herhangi bir yerini açsam, Kur'an'ın herhangi bir yerini açsam, arkadaş şuradan bir mana ver bize, bir tefsir et desem, elma mı armut mu haberi yok. Hatta birçoğu tecvidli Kur'an okumayı bile bilmiyor. Tanıyorum. Bu işleri güden adamları tanıyorum. Ayet de şu. Estağfirullah. وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ. وَمَنْ her kim ki lem yahkum bima enzelallahu, Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse, her kim ki Allah'ın indirdiği kaidelerle, kanunlarla, yasayla hükmetmezse فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ, onlar kafirlerin ta kendileridir. Ayet bu. Bir ayet aşağıda da وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ. Onlar Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler zalimlerdir. Bu ayetleri cımbızlıyorlar. Ana ayet çok açık. Öyle değil mi? Şimdi bu ayetin tefsiri var. Abdullah İbni Abbas gibi bir büyük zatın bu ayet üzerinde sözleri var. Tüm rivayet tefsirlerinde geçer. Sadece Kur'an'dan on beş on altı tane ayeti bu manadaki Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler ayetlerini alırlar. Müslümanlara bunları anlatırlar. Müslümanlar da der ki eyvah, o zaman Allah'ın kanunlarıyla hükmetmeyenler kafir. Bu sisteme memuriyet yapanlar kafir. O yatan kafir, öğretmen kafir, polis kafir, itfaiyeci kafir, zabıta kafir, jandarma kafir, herkes kafir. Onların anlayışına göre böyle. Müslüman bırakmadı memlekette. Tağuta tağut, tağut, tağut. Tağut demek şu demek. İşte Allah'ın hükümlerinin dışındaki hükümlere tağut denir. Peki bu nasıl ölçeceğiz biz bunu? Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh Efendimiz. Kim Abdullah İbni Abbas? Peygamberin amcasının oğlu. Kendisiyle ilgili dua etmiş. Ya Rabbi İbni Abbas'ı Kur'an'da tevil ehli eyle, tefsir ehli eyle diye. Kur'an'ın müfessirlerinin babası, şahı Abdullah İbni Abbas. Bu ayeti tefsir ederken diyor ki, inkar ettiği için hükmetmezse, elinde imkan olduğu halde Allah'ın kanunlarıyla hükmetmeye elinde imkan olduğu halde hükmetmezse kafirdir.
Allah'ın kanununu inkar etmiyor. Yürürlüğe koymaya da gücü yok. Bu adama kafir diyemezsin ki. Ayet açık, tefsiri açık. İnkar ederse bir, iki, imkanı olduğu halde hükmetmezse. Bugün bu ikisi de mevcut mu? Allah rahmet eylesin, Mursi'yi biliyorsunuz değil mi? Mısır başkanıydı. Niye öldü? Biraz hükmedeyim dedi. Allah'ın indirdiğiyle biraz hükmedeyim dedi. Adamı alaşağı ettiler. Öyle değil mi? İmkanı yokmuş işte. Allah rahmet etsin Menderes. Niçin asıldı? Ezanı Arapçaya döndürdüğü için asıldı. Hiçbir sebebi yok başka. Başka hiçbir sebebi yok. Sadece ezanı orijinaline, aslına döndürdüğü için asıldı. Efendim memlekette hem falanca adliyeler var, hem de şer'i mahkemeler var. Garibinize gitmesin, İngiltere'de şeriat mahkemeleri var biliyor musunuz? Şu anda. İngiltere'de Müslümanlar olduğu için şeriat mahkemeleri var. İsteyenler oraya gidebiliyor. Şimdi hem böyle bir tercih hakkın var ama sen gitmiyorsun, falancaya gidiyorsun. İşte o zaman tağutu tercih et, etmiş olursun. Şimdi kendi evimizde, işimizde, kendi yöremizde Allah'ın indirdiğiyle hükmedebiliyor muyuz kendimizce? Elimizden geldiği kadar, bildiğimiz kadar yapıyor muyuz? Bilmediklerimizi sorarak yapıyor muyuz? Yapıyoruz. Zekatımızı veriyoruz, orucumuzu tutuyoruz. Aramızda bir münakaşa çıkarsa İslam'la halletmeye çalışıyoruz. E baş edemediğim bir şey oldu. Efendim mahkemeye giden kafirdir. Baş edemediğim bir şey oldu. Adam evine hırsızlık yaptı. Namusuna, iffetine el uzattı. Kime gideceksin? Var mı gidecek başka bir kapı? Adliyeye gideceksin abiciğim. Polisi arayacaksın. Bu seni küfre sokmaz. Çünkü gideceğin başka bir merci yok. İslam dini on beş tane ayetin içine sıkışmış bir din değil ki. Kureyş'te seçim olsa, Kureyş'te seçim olsa, bir tarafta aday Ebu Talip, kafir, amcası kafir. Bir tarafta da Ebu Cehil ya da Ebu Leheb olsa, o da kafir. Kimi destekleyecekti Resulullah Aleyhisselam? Ebu Talib'i destekleyecekti. Neden? Çünkü Müslümanlara yardım etmiyor muydu Ebu Talip? Müslümanları koruyup kollamıyor muydu? Bir kimse Avrupa'da yaşıyor olsa, Amerika'da yaşıyor olsa, Japonya'da yaşıyor olsa, orada oy atma hakkı olsa, iki tane aday var. İkisi de İncil'le hükmedecek.
Küfürle hükmedecek. Ama biri diyor ki, biri diyor ki ben iktidara gelirsem Müslümanları mahvedeceğim. Mescitlerini kapatacağım. Onlara nefes bile aldırmayacağım. Öbürü de diyor ki ben kazanırsam İncil'le hükmedeceğim ama Müslümanlara karışmayacağım. İşlerine baksınlar, namazlarını kılsınlar, oruçlarını tutsunlar, kendi ritüellerini yapsınlar. Ben onlara karışmayacağım derse oradaki Müslümanlar ne yapmalısı? Ne yapması gerekir bana söyleyin. Orada yaşıyor. Ailesi orada, üç kuşak çocukları orada. Orada iş kurmuş, dükkan açmış, fabrikaya girmiş. Ne yapması lazım bu adamın? Ben Müslümanları rahat bırakacağım diyen adama destek olması lazım. Yönetim şekli için değil, Müslümanları ferahlandıracağı için. Bunun nesi küfür? Şimdi Yusuf Aleyhisselam peygamber miydi? Peygamberdi. Kimin devletinde Hazine Bakanlığı yaptı? Kafir bir devletin yanında yaptı, içinde yaptı bunu. Efendim bunu söyleyince de Yusuf Aleyhisselam şeriatla hükmediyordu diye. Nereden ispatladın bunu bana? Ayet yok ki öyle bir şeyde. Halbuki ayette diyor ki, bak diyor ki ayette kezalike kidna li Yusufe ma kana li ya'huza ahahu. Eğer ki biz ona öğrettik ki, Yakup Aleyhisselam'ın şeriatından öğrettik ki, yoksa diyor kralın şer- hükmüne göre onu alamayacaktı kardeşini diyor. Bak kralın hükmüyle hükmediyormuş adam. Kralın hükmüyle hükmediyormuş. Biz ona diyor kardeşini alsın diye Yakup'un kanununu öğrettik. Ayet açık. Başka bir ayet. Hani İslami sistem olmayan yerde küfüre girmek ve girmemek, hani memurlar, memurlardan bahsediyoruz burada daha çok. Başka bir ayette diyor ki Mü'min, Mü'min suresi yirmi sekizinci ayet olması lazım. Estağfirullah. Ve kâle raculun mü'minun min âli firavne. Bak ne diyor? Bir adam dedi ki, sıfatlarına bakın şimdi, o adamın sıfatları mü'minun, mümin, Müslüman yani. Öbür sıfatı min âli firavne. Firavun, Firavun'un, Firavun'un ehlinden, onun bürokrasisinden, onun adamlarından. Bak Firavun'dan daha zalim, daha İslam düşmanı, Allah düşmanı bir devlet var mı? Bak onun devletinin içinde mümin kalabilmiş adam. Ve diyor ki yektümü imanehu, imanını gizlemiş. Ayetin devamı var. Hazreti Musa'yı öldürmek istediği zaman onu savunuyor. Bak diyor ki mümin adam, Firavun'un devletinde görevli mümin bir adam. Efendim memur olursan kafir olur. Kim dedi bunu ya? He, şu sır şu.
Allah'ın indirdiği gönlünde olacak. Hangi sistem içerisinde çalışırsan çalış, gönlünde Allah'ın indirdiği galip olacak. Bizim müminlerimizi kandırmalarına imkan vermeyin. Gençleri zehirliyorlar. Tağut ayetleriyle. Bir kere bir kişiyi tekfir etmek senin benim hakkım değil. Bir kişiyi kim tekfir eder biliyor musun? Dinden çıktığına kim karar verir? Kadı, kadı. Adamın yaptığı küfür işi görülür, şikayetçi olunur, şahitler getirilir. Kadının huzurunda kadı, kadı. İslam hukukundaki kadı buna karar verir. Sen bir adamı tekfir etme hakkına sahip değilsin. Böyle bir yetkin yok. İslam hukuku konuşacaksak, devlet hukuku konuşacaksak buradan konuşacağız. Bir adamı kimse kimseyi tekfir edemez. Ya ne hale geldi ortalık? Millet anasını babasını tekfir ediyor beyler. Ve adamlar diyor ki senin anan baban kafir, dinleme sözünü diyor. Aileleri parçalıyorlar. Bize gelen soruları bir görseniz. Kadın kocasını terk ediyor. Sen kafirsin diye. Onlarca örnek var benim önümde, önümde, elimde. Bunlara kanmış, bu terör kafalılara kaymış, kocasını tekfir ediyor, böyle kandırıyorlar. Karısını bırakan var, karısını da bırakan var. Sen diyor kafir oldun, artık benim karım değilsin diyor. Tekfir etmek bizim hakkımız değil. Tekfir makamı kadılık makamıdır, kadı. Efendimiz Aleyhisselam, Hazreti Ali radıyallahu anh, haricileri bile tek, tekfir etmediler biliyor musunuz? Çünkü ayeti kerimede diyor ki bir kimse sana diyor Nisa doksan dördüncü ayette, bir kimse sana gelip de İslamca selam verirse sen Müslüman değilsin deme diyor. Ayet açık. Ben bu adamlara, ben bu adamlara benim iki senedir, bütün üç senedir vaazlarım ortada. İslam, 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 Kur'an, Kur'an, başka bir şey söylüyor muyum? Bu adamlar beni kafir ilan ettiler. Diyanet personeliyim, devlet memuruyum diye. Hem de döneminde yaşamış Belam Baura diye bir kafir vardı, ona benzettiler. Ben müminim elhamdülillah, zerre kadar şüphem yok. Ama bana kafir diyen herkes kafir oldu. Çünkü ben müminim ki. Ben mümin olmak, mümin kalmak ve müminleri korumak için ilim tahsil ettim. Sen daha Kur'an okumayı bilmiyorsun. Bir terörist, terörist kafadan öğrendiklerinde beni tekfir ediyorsun. Beni etse ne olacak? Hepimize ediyor. Hepimize ediyor. Memleketimizde dediğim gibi bir kısım bir yolla devlet düşmanı yapıyor. Bir kısım terörle devlet düşmanı yapıyor. İşte bir kısım da dinle devlet düşmanı yapıyor. Neden? Devletten koparmalıyız bu milleti. Çünkü bizde en belirgin şey ümmetçilik, milletçilik, devletçilik yani. Biz ne diyor? Efendim e, bizim hocalarımızı tutukluyorlar. Seni tutuklamıyorlar.
Ben hiçbir zaman bu devleti yıkmayı hayal etmedim. Ben dedim ki bu devlet, bu bayrak, bu asker, bu polis Kudüs'ü fethedecek. İslam'la yükselecek. İslam bu topraklarda yükselecek ve ondan sonra bugünkü başarılarının daha büyük başarılarını alacağız. Ya nice polisler var, nice hakimler var, nice savcılar var, nice öğretmenler var, efendim nice doktorlar var, nice avukatlar var, gece teheccüd namazı kılıyor. Sen nasıl kafir dersin bu adama ya? Onun da gönlünde Allah var, peygamber var, Kur'an ahkamı var. İmam-ı Rabbani'nin bir kıstası var. Çoğu elde edilemeyenin azı da terk edilmez diyor. Bu bir kaidedir. Bunlar kaidedir. Biz Müslümanız elhamdülillah. Bizim gönlümüzde Allah var. Bizim gönlümüzde İslam'ın galebesi var. Hiçbir gayretimiz olmasa dualarımız bunun için. Peygamber aşkı var. Sen bana kafir diyemezsin arkadaş. Sen bana kafir diyemezsin. İşte Müslümanları yönetimlerden uzaklaştırsınlar diye yapılan projeler bunlar. Aman Müslüman ailelerin çocukları polis olmasın, hakim olmasın, savcı olmasın, asker olmasın, subay olmasın, doktor olmasın. Kim olsun? Geçti o günler. Öyle adama kafir diye yafta yapıştırmak Müslüman işi değil. Allah memleketimizi bu tip bölücülerden muhafaza eylesin. Hiçbirine kulak asmayın. Allah memleketimizi, milletimizi, dinimizi, ezanımızı, bayrağımızı hıfzı muhafaza eylesin. Rabbim bizleri İslam'la yüceltsin. İzzet ancak İslam'dadır. Şeref bulmak isteyen İslam'la bulur.